E K'ya hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte R sesini hem okuyacağız hem de yazacağız. Evet, R sesinin nasıl yazımını olduğunu sizinle birlikte ne yapmıştık? Görmüştük zaten. R sesini nasıl yazıyorduk? Tek bir harekette küçük R'yi yazıyorduk. Yukarıdan aşağıya geliyoruz. Elimizi kaldırmadan devam edip şuradan ayrılıp tam burada bitiriyorduk. Büyük R sesinde ise üç hareketimiz vardı. Yukarıdan aşağıya bir, ikinci şu şekilde bir kıvrım, kocaman bir göz yapıyoruz. Elimizi kaldırıp şu şekilde devam edebiliriz. Bakın burası olmadı bence. Evet. Şuradan da elimizi kaldırıp şu şekilde devam edebiliriz. Evet, bunu satır içinde nasıl yazıyoruz? Bildiğiniz gibi bir, iki ve üç çizgimiz vardı. Küçük R alttaki iki çizgiye, büyük R ise üç tane çizgimizin hepsine dokunmak zorundaydı. Küçük R'yi alttaki satıra yazıyoruz. Yukarıdan aşağıya şu çizgiye değdirip burada bırakıyoruz. Büyük R'yi da en yukarıdaki çizgiden başlıyoruz. Yukarıdan aşağıya birinci hareketim, ikinci hareketim ve şu şekilde de üçüncü hareketimle büyük R sesini bitirmiş oluyorum. Siz de benimle birlikte yazmaya devam edin. Yazarken de okuyalım. R, R, R. Evet, üç hareketimiz vardı. bir, iki, üç. bir, iki. Benim kalem kaymalarım olabiliyor. Sizde de olabilir. Yani çok sorun değil. Ama doğru yazımını yapmamız gerekiyor. Bilmemiz gerekiyor kuralını. Evet, A ve R birleştiği zaman ne oldu? R. Okuyalım. R. Hemen şimdi yazıyoruz. A ve R birleştiği zaman ne olmuş? R. En az üç tane yazalım. E ve R birleştiği zaman ne oldu? E ve R birleştiği zaman ne oldu? R. Hemen okuyalım. E ve R birleşti ne oldu? R. İ ve R birleşti ne oldu? İr. İ ve R birleştiği zaman ne oluyor? İr. O ve R birleştiği zaman ne oluyor? Or. Hemen okuyalım. O ve R birleşiyor. O ve R birleşiyor. Ne oluyor? Or. U ve R birleştiği zaman ne oldu? Ur. U ve R birleşiyor. Ne oluyor? Ur. R ve A birleşiyor. Tabii ki de ne oluyor? Ra. Bir daha şunları siliyoruz. Burası hatalı olmuş. R ve A birleştiği zaman ne oluyormuş? Ra. R ve E birleştiği zaman ne oluyor? R. R, E, R.
R ve I birleştiği zaman ri. Ri. Hep beraber okuyalım. Şu gagası var şöyle. Ri. R ve O birleştiği zaman da ro. Ro. En az üç tane yazıyoruz. R ve U yapmıştık zaten. Ru'ydu. R ve U birleştiği zaman ne oldu? Ru. R, U ne oldu? Ru. A ve ne birleşmiş? Bakın Ra birleşmiş. A, Ra. Telefonla beni ara. A, Ra. Kalemimi ara gibi. Arka. Arka. Hemen yazalım. A. En az üç tane yazıyoruz. R, K ve A birleştirildiğimiz zaman ne oldu? R, K. Ru, lo. Ru, lo. R, U ne oldu? Ru. L ve O birleştiği zaman ne oldu? Lo. Ru, lo. Ro, ta. Rota. R, O, ro, T, A, ta, rota. K, R, K, R. Üç kere yazalım. K, R. K, R, kare. K, A ne oluyordu? K, R, E ne oluyordu? R, kare. Kuru, kuru, kuru. Hemen yazalım. Ku, R, U ne oluyordu? Ru, kuru. Kural. Ku, R, A, Ra, kura, L, kural. Tarak, tarak. T, A ne oluyor? Ta. R, A, Ra, tarak, tarak. Roket, roket.
Ro, K, E, roke. Bakın roke, T yapıyoruz. Roket. Şimdi bakalım. Erkan. Bakın Er ve Kan birleşiyor. E sesi bakın. Erkan özel isim olduğu için E sesini ne yazdık? Büyük yazdık. Erkan. Hemen yazma çalışmamızı yapalım. E sesini yapıyoruz. Üçüncü çizgiye değmesi gerekiyor. E, R, şu şekilde K, R, K, R, K. N geliyor sonra ne oldu? Erkan. Evet, görsel okuma çalışmamız var. Bakalım neymiş? Eller. Eller. Hemen yazalım. Üç kere yazıyorsunuz siz. Eller. Neymiş? Eller. Buna bakalım. Narlar. Narlar. N, A ne oldu? Na. R geldiği zaman ne oldu? Nar. L, A, nar. Lar. Nar, lar. Ve şimdi farklı bir çalışmamız var. Ler ve lar hecelerimiz var. Bunları ne yapacağız? Bunları buradaki hecelere ekleyeceğiz. Eller, ikiler, ekler. Şimdi ları ekleyeceğiz. Onlar, atlar, kurtlar. Noktalı yerlere verilen hecelerle tamamlayacağız. Ra ve R hecemiz var. Tamamlayalım. Ma, ka, ra. Ka, ra. Ya, ra. Şimdi R hecesiyle ekleyeceğiz. T, T, R. K, R, Y, R. Teşekkür ederim. Şimdi karışık verilen hecelerden kelime oluşturacağız. Tal, kar. O zaman ne olacak? Bakın kar, tal. Kar öne geliyor. Evet, bütün Beşiktaşlara selamımız olsun buradan. Kar, tal. Kar, tal. Bakalım nasıl yazmışız? Okuyalım bir daha. Kar, tal. Şimdi yine karışık vermiş. Bakalım ra, an, ka. O zaman ne olacak? An, an, ka, ra. Ankara özel isim olduğu için A sesini nasıl yazacağız? Büyük yazacağız. bir, iki, üç, A. An, K sesi K. Şimdi ne oldu? Ra, An, K, Ra. Bakalım. Ankara. Ankara. Güzel yazdık. Şimdi bakalım. Ler, e, rik. E, çıktı ortaya zaten. E, rik, ler. E, rik. Hemen şurada kıvırdık. Ler. Okuyalım bir daha. E, rik, ler. Bakalım. Erikler. Doğru yazmışız. Şimdi bakın artık onuncu sesimizi öğrendik. altı tane nereden öğrenmiştik? Anetil. Birinci gruptan. altı tane birinci gruptan öğrenmiştik. Şimdi O'yu öğrendik. K öğrendik. U öğrendik. Ne oldu? Oku. R da geldiği zaman ne oldu? Okur. altı dört tane yaptı. on yaptı. sıfır yaparken yine ikiden başlıyoruz. Ama bakın e, O sesi gibi yüz yuvarlak değil. Biraz daha böyle dikine geliyor. Gördünüz mü şunu? Şöyle kırmızıdan yapalım. Bakın ikiden başladı ama biraz daha böyle dik. Tamam mı? Saat iki yönden başlatıyoruz. Biraz daha ince ve ince yapıyoruz biraz daha. O sesi biraz daha neydi? Genişti. Bu ise biraz daha ince olması gerekiyor. Tamam mıdır? Sıfırımız. Şimdi okuma çalışmalarımıza geçeceğiz. Öncelikle hece hece okuyacağız biliyorsunuz. Sonra kelime kelime okuyacağız. Tart, ta, ner, tart, ta, ner, e, rik, tart, erkan, e, rik, al, iki, kilo, e, rik, al. Hece çalışmalarımızı yaptıysanız burayı bir kere daha tekrar ettirebilirsiniz. Hızlı geliyorsa yavaşlatabilirsiniz. Onu da söyleyeyim. Şimdi yapmamız gereken çalışma kelime çalışmaları. Tart, Taner, tart, Taner, erik, tart, Erkan, erik, al. iki kilo erik, al. Şimdi göz çalışmaları. Tart, Taner, tart, Taner, erik, tart, Erkan, erik, al. iki kilo erik, al. Aynı şekilde şu anda yapmamız gereken şey ne? Heceleme çalışması. Erkan, Erkan, erken, kal, kar, kal, kar, arka, koltuk, ta, okur, on, iki, kere, okur, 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 anlar, rekor, onun, olur.
Güzel bir çalışmamız oldu yine. Hemen ne yapacağız? Kelime okuma çalışmalarımıza geçeceğiz şimdi hemen. Erkan, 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 erken kalkar. Arka koltukta okur. On, iki kere okur. Okur, okur, anlar. Rekor onun olur. Şimdi göz çalışmalarımıza geçelim. Erkan, Erkan, erken kalkar. Arka koltukta okur. On, iki kere okur. Okur, okur, anlar. Rekor onun olur. Şimdi cümle okuma çalışmalarımız var. Burada karışık cümleleri verdim ben size. Bunları okuyacağız şimdi. Gene aynı şekilde, yine aynı şekilde heceleme çalışmaları yapalım, olur mu? Tu, ran, o, to, na, te, ker, lek, tak. O, nur, kar, to, na, e, ti, ket, tak. Ka, ra, kar, tal, tu, ra, nı, korkuttu. E, rol, o, koltuk, kirli. Erkin, on, ki, lo, i, ri, e, rik, al. Ra, na, ka, re, li, e, tek, alma. E şimdi heceleme çalışmalarımızı yaptık. Kelime çalışmamıza geçelim. Heceleme çalışmalarını birkaç kere izleyebilirseniz sizin için iyi olacağını düşünüyorum. Turan, Turan, otona, tekerlek, tak. Onur, kartona, etiket, tak. Kara, kartal, Turan'ı korkuttu. Erol, o, koltuk, kirli. Erkin, on, kilo, iri, erik, al. Rana, kareli, etek, alma. Şimdi göz çalışması yapalım. Turan, otona, tekerlek, tak. Onur, kartona, etiket, tak. Kara, kartal, Turan'ı korkuttu. Erol, o, koltuk, kirli. Erkin, on, kilo, iri, erik, al.
Rana, kareli, etek, alma. Dersimiz burada bitmiştir. Öncelikle yapmamız gereken şey R, R sesiyle ilgili bir metin, R sesiyle ilgili bir cümle yazmanız, içinde R sesinin olduğu bir kelime olan bir cümle yazmanızı yorumları istiyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki seste görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.